Kilosu 100 lira. Çuvallara koymuşuk, bekliyoruz. Alan yok. Sıkıntılı yani. Yani devletin buna
Ha, tazelerinden.
Poşet, güzel poşet, torba varsa getir.
Bir poşet iste hadi. Arabada iste.
Bu yeşillerinde de seçsin.
İlçemizde yetiştirilen Maraş biberimiz havaların ve iklim şartlarının düşük olmasından dolayı bayağı dekolte düşüklüğü var. Su iklim şartlarıyla sular da kurudu. Yani şu anda yetiştirdiğimiz biber kendi emeğimizi kurtarmıyor. Yani odur ki kendi alın terimiz, yani emeğimiz bize kaldığı zaman biz buna daha seviniyoruz. Artık bunun devleti bir an önce bize bir çözüm bulması lazım. Gördüğünüz gibi biberler yetişmiş, çuvallara konulmuş. Müşteri bekliyoruz ama müşteri yok. Götürdüğümüz zaman da fabrikaların önüne götürüyoruz. Elinden geldiğince ya bu zaten yetiştirmiş buraya gelmiş. Bunu düşürelim, boğalım. Ne kadar ucuz alırsak ya bizim için, genler için karlı olur ama bizim için zarar bu. Yani bunun bir an önce bizim devletimizin bize bir çözüm bulması lazım.
Peki sizin çözümünüz ne? Taban fiyatının açıklanması mı?
Evet, taban fiyatı yok. Herhangi bir kooperatifimiz yok. Herhangi bir şeyimiz yok. Biz burada yetiştiriyoruz. Biber gördüğünüz gibi çuvallara konuyor. Arabalara yüklüyoruz. Pazara götürüyoruz. Bir sokağın başına duruyoruz. Geliyoruz. Bekliyoruz ki bir tane müşteri gelsin. Buna bize alsın. Bunu almayınca ne olacak?
Ya bütün İslahiye mi böyle?
Aynen. Türkiye genel, ya bu İslahiye'de yetiştirilen biberin şartları bu.
Ve üstelik bu kadar deprem mağduru olan bir ilçenin en büyük kaynaklarından bir tanesi olan biberin üreticisinin size söyledikleri maalesef.
Aynen. Aynen. Gerçekten de bu. Ay görüyorsunuz yani şu çuvallar güneşin altında hazır. Hala hazırda satılmayı bekliyor. Ama bekliyoruz ki bir tanesi gelsin alsın veya bir fiyat versin. Fiyat veren yok.
Bu iktidar bilerek, isteyerek, planlı bir şekilde Türkiye'de tarımı bitirmek istiyor. Tarım üretimini bitirmek istiyor. Güneydoğu Birlik bir üretici dostu bir kuruluştu. Tarım Satış Kooperatifleri Birlikleri vardı Güneydoğu Birlik.
Aynen. Evet.
Bu üreticilerin biberlerini alırdı. Üreticilerin biberlerini maliyetinin de çok üzerinde kar marjıyla alırdı. Üretici zarar etmezdi.
Aynen.
Bunu da Güneydoğu Birlik daha sonra satardı. Şimdi Güneydoğu Birlik de kapandı. Birçok birlik kapandı. Fıstık üreticisi perişan, biber üreticisi perişan, tüccarın insafına bırakılmış durumda.
Bu hükümet, bundan önceki hükümetler Özal döneminden bu yana Amerika ve Avrupa Birliği ortak planları, projeleri sonucunda Türkiye'de tarımı bitirmek istiyorlar. Ne hayvancılık kaldı, ne arpa buğday kaldı, ne pamuk kaldı, ne de bibere sahip çıkan kaldı. Biber üreticisi perişan, hem susuz hem tüm maliyetinin de yarısının altında satmak zorunda kalıyorlar. Bu üreticilere bir an önce bir çözüm bulunmak ve en azından asgari bir taban fiyat açıklayarak üreticinin mağdur edilmesinin önüne geçilmesi gerekiyor.
Ben de buradan Tarım Bakanı'na seslenmek istiyorum. Gerçekten Gaziantep'in tüm ilçelerindeki üzümünden tutun, fıstığından tutun, biberinden tutun, ne üretirseniz üretin, bütün çiftçilerimizin hepsi perişan. Bakın bu ülke hepimizin, bu vatan hepimizin vatanı. Bir şekilde bu üreticilerimizi, çiftçilerimizi desteklemek zorundayız. Bir tek fındık taban fiyatını açıklamakla bu memleketteki çiftçilerin sorununu çözemezsiniz. Burası gördüğünüz gibi Türkiye'nin depremden en fazla etkilenen ilçesi. Buna rağmen bu kadar duyarsızlık kalınması gerçekten ben bir Türkiye vatandaşı olarak çok üzgünüm. Bir an önce tüm yetkililerin, özellikle Sayın Tarım Bakanı'ndan tekrar tekrar rica ediyoruz. Gaziantep çiftçileri, üreticileri çok büyük sıkıntı içerisinde. Buna bir an önce çözüm bulmak zorundalar. Bu bir vatan borcudur. Özellikle Tarım Bakanı'ndan bu vatan borcu ödemesini istiyorum.
Burada işçi 10 katı fiyat istiyor. Mesela işçinin bulma imkanı da yok. Şu andan sonra işte işçi nerede bulunacak? Hep Suriyeli geliyor. Suriyeli de istediği fiyatı vermese çekip gidiyor.
Şu an benim ameliyem yok mesela.
Amelesi
Üretici tarlada ürünü kalmasın diye toplamak zorunda kalıyor.
evet.
Aynen.
Çünkü bundan sonra ikinci bir ürün daha ekmek zorunda kalacak. O nedenle de ürün tarlada kalmasın diye toplamak zorunda kalır.
Yok su.
Topladığı ürün de işçi maliyetini karşılamıyor.
Karşılamıyor.
Üreticinin mağduriyetine yol açan bu uygulama bir an önce sonlandırılmalı.
Ameliye gelmiş.
Bir asgari fiyat, asgari taban fiyatı verilmeli.
Taban fiyatını bulmak.
Şu anda gelen ameliye, ben biraz önce ameliyem yok diye yanlarına gittim. Dedim ki bunu dedim işte benim 100 dönüm bir yerim var biber. Dedim bunu toplatalım. Bize verdiği fiyat 5 milyon. Kilosu.
Kilo başı
Biberin kilosuna kadar şimdi
Kilosu yaş fiyatı 18 lira, 20 lira.
20 lira.
Evet.
Yani
5 lira ameliye ver, 5 lira gübreye ver, 5 lira mazota ver, 5 lira masrafına ver.
Aynen 4 4 5 lira yarısını, dörtte birini sadece toplama istiyor.
Zaten biberin elektrikten dolayı güya deprem bölgesidir, buraya destek veriyorlar. Hiçbir destek yok. Ay başında fatura geliyor. 250 milyar fatura geliyor. Biz bunu nereden getireceğiz? Biberimizi satamadık. Gelip daha bizim elektriği kesiyorlar.
Evet.
Yani güya biz deprem bölgesi, bize destek veriyorlar. Hiçbir destek yok.
Yok ki kuyularda su da yok.
Su yok bir yanda, biber satılmıyor bir yanda.
Kalmamış. Habire sondaj
Biz fabrikacıları bekliyoruz ki biber alsın. Onlar da kafalarına göre fiyat veriyorlar.
ama top.
Yığılıyor ondan sonra işte
Yani bir fatura 250 milyar geliyor. Biz bunu nereden getireceğiz? Malı satmıyoruz. TEDAŞ'ta gelip bizim elektriklerimizi kesip gidiyor.
Bir fatura dedi yani 25 şey 30 gün.
ayda.
30 gün. 30 günün yani bir faturası 250 milyar.
Gelen 250 fiyat.
Bu adam 2,5 ton biberi veya 3 ton biber satacak ki bir faturayı ödeyebilir. Bu 3 aya 4 aya yansıyor. Her faturalarımız 200 liradan gelse 800 milyar. E zaten biz 800 milyarlık mal satamıyoruz ki. Çünkü niye? Verim yok. Yani şu anda bir 500, 600, 700 kilo dönüme ton, yani ton alan yok da dönüme 700 kilo alsa ben zenginim diyorum. Çünkü neden? Maliyetimi kurtarmış oluyor. Karı vazgeçtik. Kardan istemiyoruz.
Zaten yok, zaten yok.
Aynen. Yani karımız yok. Biz de istiyoruz ki bir kooperatifimiz olsun. Bir başkanımız olsun. Bir fiyatımız açıklansın. Şu anda bu yok. Biz pazara çıkıyoruz.
Gel, gel.
Pazarda bekliyoruz ki bir müşteri gelsin. Biberimize 10 lira, 5 lira, 20 lira bir fiyat veriyor.
Ali Fazla Bey gel sen.
Ha abi biz seviniyoruz çünkü neden? Borçluyuz. Arkada borcumuz var. Bir an önce biberi satalım da ya elektriği yatıralım ya gübrecinin fatura borcunu ödeyelim.
İşçi parası.
Yok yani para kazanmayı unuttuk. Bir an önce şu malı değerlendirip ameliyenin, elektriğin, gübrenin, ilacın yani odur ki borcunu ödeyelim de artık insanlar demesin ki bu adamın mahsulü yerde kaldı, tarlada kaldı.
Borcunu.
Ya şu anda bakın şu yazıya bakın komple
Evet.
Biz şu an sadece 3-5
biber ekimi yapılıyor. Türkiye'nin bel kemiği burası.
Evet.
fabrikasının eline kalmışız.
Ama ki şu an bir tane insan bunun fiyatını belirliyor.
İnan ki
Bir kişi. Sadece bir kişi.
İsmini söyleme, ismini söyleme.
Heh, yok bir kişi yani çok önemli değil.
İsmini söyleme.
Bir kişi diyor ki bu biberin fiyatı 10 lira. 10 lira veya istersen ver ister verme umurumda değil diyor.
İstersen verme.
Çünkü fiyatı o adam belirliyor. O kişi belirleyince diğerleri de onu geçemiyor.
biz yani anlayacağınız
Hükümetimizden bir Güneydoğu Birliği'nin açılmasını istiyoruz. Yani devletin buna bir el atmasını istiyoruz.
Fındığın fiyatını belirleyebiliyor mu bir devlet? Belirleyebiliyor. Buğdayın belirleyebiliyor mu? Belirleyebiliyor. Arpanınkini belirleyebiliyor mu? Neden bir memleketimize yetişen biberimizin fiyatı belirlenmiyor?
yani bu duruma mı düşecek diye verdik. Devlet bakacak diye verdik.
Şimdiye kadar çok mu baktı ki verdiniz?
Ya işte bakıyor dedi şimdiye kadar az çok bakıyordu ama bundan böyle bundan sonra da yok zaten.
Peki.
İlçe.